Dikkat edin, kayıyor.
Merhabalar.
Bir şey diyeceğim, bomba yapalım mı?
Di- dikkatli indiniz değil mi? Kayma tehlikesi var basamakta. Hadi. Evet, yolumuz Orjan Tatil Sitesi'nin iskelesine düştü. Ee, merdivenlerde denize girilen iskelenin merdivenlerinde yosunlanmalar olduğu nedeniyle e, denize girip insanların kayma tehlikesi yaşadığı gözleniyor burada. Ne, neler söylemek istersiniz?
Valla e, kaym
Gelin böyle kameranın önüne doğru, gelin böyle.
kay, kaymayan bir malzemeden kaplamaları lazım bunu.
Gelin biraz daha bana doğru. Dikkat ediyor musunuz inip çıkarken?
Ee, oldukça oldukça kaymamaya dikkat ediyorum. Yani kayıp düşmemeye.
Nedir yönetim, ne yapsın ee, çalışan?
Valla bir, te, bir temizlemişler, e, şey kazımışlar yosunları falan ama e, kazım
Ne zaman? Sık sık mı kazınması gerekiyor?
e, sık sık kazınması değil zaten çok çabuk yosun tutuyor.
Eyvallah.
Su şey ya e, yosun yosunlu bir su, e, kıyı suyu, deniz suyu e, çok çabuk yosun tutuyor.
Aynen. Deniz suyu sonuçta.
O yüzden e, şey kazımak çözüm değil bence, e, kaymayan bir malzeme e, olmuş herhalde, ben görmedim.
Düşenler de oldu galiba. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Dikkat edin siz de.
Rica ederim.
Merhaba. Hemen size soracağım.
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
E, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Yüzüyorum.
Deniz güzel.
İyi gidiyor. Güzel.
E, iskelenin e, merdiven basamakları tehlikeli.
Kayıyor. Tehlikeli ve birçok kişi kayıyor.
Ne yapıyorsun? Sen düştün mü hiç?
Yok, ben düşmedim ama gelen...
Dikkatli olduğun için mi düşmedin?
Evet. Çoğu kişi kayıyor ama. Ben daha çok atlamayı tercih ediyorum ama daha çok bazı kişiler kayıyor.
At. Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim. Evet, bir vatandaşla daha beraberiz burada. Siz e, herhangi bir tehlike atlattınız mı denize girip çıkarken merdivende?
Vallahi arkadaşımla ginerken çok kötü kaydım. Düştüm.
Hı hı.
Ama tabii ki ben buraların burada olmadığım için, ben Almanya'da olduğum için, e, buralar çok bilmediğim için arkadaşlardan ben şey malumatı aldım.
Evet.
Onun için girdiğimde biraz dikkat ediyorum ama çok yosunlu, çok kayıyor.
Çok tehlikeli.
Onda çok tehlikeli, onda çok haklısınız yani.
E, ne yapmalı sizce ilgililer?
Ama ilgililer temizlesinler, baksınlar biraz e, temiz zımpara mı yapıyorlar, ne yapıyorlarsa artık onu ben bilemem.
Hı hı.
Ben burada kalmadığım için, Almanya'da kaldığım için buraları bilemem yani. Tamam, yirmi iki senedir ben Orjan'da oturuyorum ama Senede bir ve iki senede bir geliyorum. Ondan dolayı da buralara kimse bir şey diyemiyorum yani.
Eyvallah.
Ama gördüğüm zaman çok kötü olduğunu görüyorum yani.
Teşekkür ederim. İlgililer mutlaka ilgileneceklerdir yönetimdekiler. Siz de sağ olun. Sağ olun. Nereden seyredecek? Görüyorum ki denize girmeye hazırlanıyorsunuz. Sizden hemen başlayayım çünkü kamera size doğru dönük. Sizden o zaman alayım şöyle. Bakın merdivenin basamakları yosunlu. Kayma ve düşme tehlikesi var. E, dikkat ediyor musunuz?
Evet, ediyoruz. Ediyoruz.
İyi yüzmeler diliyorum. Aman dikkat edin. Hmm. Ver abi şunu. Evet Egenet T V izleyicileri. E, Orjan sitesi iskelesinde denize gelen insanlar burada e, merdivendeki yosunların e, kayganlaşması nedeniyle düşme tehlikesi yaşıyorlar. Dikkat edilmezse kesin düşme şansın var. E, kardeşimizle beraberiz. Merhaba. E, başınıza gelen bu merdivenden düşme olayı nasıl anlatırsınız bize?
Ee, geçen Kurban Bayramı'nda merdivenlerden denize girmek için yürümeye başladım ama yosun tutmuş galiba.
Hı hı.
Ee, ayağım kayıp düştüm. Daha doğrusu belimi vurmamak için tutunmaya çalıştım. Orada omuzum çıktı. Ee, kapsülü parçalamışım, bağlarım kopmuş.
Oo.
Ameliyat olduk işte.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. De hala aynı sıkıntılar devam ediyor sanırım.
Hı hı.
Şikayetçi olan insanlar da var. Merdivenler sallanıyor gördüğünüz gibi, biraz vidaları oynamış. Onun haricinde temizlenmesi gerekir ama nasıl bir çözüm üretirler onu bilmiyorum. İşte kaymaz zemin olur, ne olur bilmiyorum. İskelenin yenilenmesi zaten gerekiyor biliyorsunuz.
Hı hı.
Onun haricinde
Nedir yönetimden talepleriniz?
yani epitopu bir beton iskele var burada. Yenilenmesi gerekiyor. Biz genciz, atlayabiliriz. Yaşlılar mecburen merdivenlerden inecekler.
Aynen, aynen. Aynen.
Her taraf yosun, kayıyor, sallanıyor, dengesini kaybediyor insanlar.
Hı hı.
Çok tehlikeli, aşırı tehlikeli. Benim yaşım genç olduğu için ben bir şekilde kurtardım. Yaşlı bir insan düştüğü zaman mümkün değil, toplayamayacaklar yani.
Daha da kötü olabilirdi değil mi? Hı hı.
Çok zor.
Ne kadar zamanda iyileşeceksiniz?
A- ameliyat olduğum bir buçuk ay oldu.
Doktor?
Dört ayda tedavi süreci var. Fizik tedavi. Toplam işte bir altı ayı bulacak muhtemelen.
Çok uzun bir zaman.
Evet, evet.
Büyük geçmiş olsun. Ee, ne tavsiyelerde bulursunuz? Bak genç kardeşlerimiz var burada denize girmek için hazırlık yapıyorlar.
Merdivenlerden girmeyin, atlayın. <laughs> Daha az tehlikeli oluyor. <laughs>
Çok teşekkür ederim. Gelmiş geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Evet kızlar, şimdi size geliyorum.
Denize girerken dikkat ediyorsunuz değil mi merdivenler? Atlıyorsunuz. Hadi öyle atlayın görelim bakalım nasıl atlıyorsunuz.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Hani siz
Evet, hadi ikiniz birden.
merdiven konusunu konuştunuz ya.
Evet.
Bir de birkaç hafta önce ya da bir iki ay önce, bir ay önce falan ya bu merdivenin yanında denizin altında bir tane ahtapot var diyorlar. Zehirli ahtapot falan var diyorlar.
Hadi canım.
Hayır.